Temmuz ayının son işlem haftasına girerken Amerika tarafında Dow Jones Endeksinde yer alan 12 şirketin bilanço açıklaması gelecek. En önemlileri arasında Apple, Microsoft, McDonald's, P&G, Boeing, 3M ve Visa yer alıyor. S&P 100 endeksinden de 39 şirketin açıklamaları takip edilecek. Amazon.com, Alphabet, Meta Platforms, Mastercard, Ford, Pfizer ve ExxonMobil başlıca bilanço açıklayacak şirketler. Bu hafta ayrıca Fed faiz kararı ve FOMC toplantısı sonrası detaylara odaklanılacak. Fed'in 75 ila 100 baz aralığında faiz artırması ihtimaller dahilinde bulunuyor. 75 baz puan büyük olasılık. Bilanço döneminde S&P 500 endeksinden sadece 111 hisse açıklamada bulundu. Bu hisselerin hisse başı kar büyümeleri ortalamada %6.9 olurken gelirlerinde ise %5.99 daralma yaşandı. Artan gıda ve yakıt enflasyon baskıları tüketicileri daha zorunlu olan ürünleri almaya ittiği için giyim ve elektronik alışverişinde azalma yaşandığını açıklayan Walmart, bu sebeple 16 Ağustos'ta açıklayacağı 2023 mali yılı ikinci çeyrek bilanço ve 2023 mali yılı için karlılık görünümü düşürdü. Hisse seansı %0.15 düşüşle 132.02 dolar seviyesinde tamamlarken açıklamayla birlikte seans sonrası işlemlerinde %9.27 düşüşle 119.95 dolar seviyelerinden işlem görüyor. S&P 500 endeksi günü %0.13 değer kazancıyla kritik 3950 destek seviyesinin üzerinde 3966.84 seviyesinde sonlandırdı. 3950 altında 3930 desteği yer alıyor. Desteklere tutunulursa 4000 seviyesi direnç olarak takip edilecektir. Endekste yer alan hisselerin %58'i primlenirken 11 sektöründe 8'i primlendi. Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın liman şehri Odessa'yı vurması sonucu enerji %3.7 ile en fazla primlenen sektör oldu. Altyapı %1.26, mali sektörde %0.65 değerlendi. Kayıplarda %0.85 ile takdirsel tüketim ve %0.61 ile IT sektörleri endeksi aşağı çekti. Almanya DAX endeksi %0.33 değer kaybıyla 13.210 puanla günü sonlandırdı. 40 hisseden sadece 14'ü primlenirken 10 sektöründe yarısı primlendi. Altyapı %0.38, mali %0.3, sağlık %0.27 değer kazandı. Gayrimenkul %3.38, IT %1.7, sanayi ise %0.55 değer kaybetti. Amerika'da dün Haziran ayı Chicago Fed Aktivite Endeksi beklenti olan sıfıra göre eksi 0.19 açıklandı ve önceki ayın revize verisiyle aynı seviyede kaldı. Temmuz ayı Dallas Fed imalat aktivitesi de beklenti olan eksi 18.5 ve önceki ayın verisi eksi 17.7'nin altına çekildi ve eksi 22.6 olarak açıklandı. Avrupa tarafında ise Almanya Temmuz ayı IFO verileri açıklandı. İş iklimi beklentisi 90.1 ve önceki revize veri 92.2'nin altında 88.6 olarak açıklandı. IFO cari durum beklentisi 97.5'in üstünde 97.7 olarak açıklanırken önceki revize veri olan 99.4'ün altında kaldı.
IFO beklentiler verisinde ise beklenti olan 83'ün ve önceki revize veri 85.5'in altında 80.3 düzeyinde açıklama geldi. Bugün Avrupa ve Asya'da çok önemli bir ekonomik veri açıklaması yer almıyor. Amerika tarafında ise Mayıs ayı konut fiyat endeksi verisi, Temmuz ayı Richmond Fed imalat endeksi, Temmuz ayı tüketici güveni ve Haziran ayı yeni konut satışları verileri takip edilecek. Bilanço açıklamalarının ve FED toplantısı beklentilerinin hakim olduğu haftaya girerken emtia piyasalarında karışık bir seyir izlendi. Enerji emtiası tarafında hafta sonu Rusya'nın Ukrayna'da bulunan Odessa limanına düzenlediği saldırı, tarım emtiası başta olmak üzere tüm emtia üzerinde hareketlilik yarattı. WTI petrol %2.1 yükselirken Brent petrol %1.88 yükseldi. Doğalgaz tarafında da artışların hakim olduğu günde endüstriyel metallerden alüminyum, Londra Metal Borsası işlemlerinde %2.7 değer kaybetti. Bakır tarafında ise %0.36 değer kazancı izlendi. Altın %0.56 değer kaybı yaşarken gümüş %0.9 düşüş kaydetti. Dolar endeksi dün %0.25 değer kaybıyla günü 106.4 seviyesinden noktaladı. Avrupa Merkez Bankası'nın beklentilerden yüksek faiz artışıyla toparlanma hareketine başlayan Euro, ECB'nin getiri ayrışmasına vereceği reaksiyonun beğenilmemesi sonrası değer kayıpları yaşasa da dün bir miktar değer kazanmayı başardı ve 1.0223 seviyelerine çıktı. Euro-dolar paritesi 20 günlük ortalaması olan 1.0226 düzeyinde bulunuyor. Pound tarafında da değer kazançları mevcut. Pound dolar paritesi günü %0.42 seviyesinden kapattı. Parite hareketinde İngiltere'de yaşanan siyasi gündem, Boris Johnson'ın istifasından sonra ciddi bir önem arz ediyor. Gelişmekte olan ülke para birimleri de dün yaşanan değer kazançlarına eşlik ettiler. Brezilya reali, petrol ve gıda emtiyasında yükselişin de etkisiyle dün %2.3 değer kazandı. Meksika pezosu ve Güney Afrika randı da %0.28 yükseliş kaydetti. Tahvil tarafında dün Amerika ve Avrupa tarafında ayrışmalar izlendi. Amerikan 10 yıllık getirileri 6.2 baz puan arttı ve %2.81 seviyelerinden günü kapattı. 2 ila 10 yıllık tahvil farkı ise 10 yıllıklar tarafında 0.7 baz puan artış yönünde hareket etti. Fakat 2 yıllık getiriler hala %3.02 seviyesinde 10 yıllık getirilerin üzerinde bulunuyor. Avrupa tarafında İngiltere 10 yıllık getirileri 0.1 baz puan daralırken Almanya getirileri 1.1 baz puan daraldı. İtalya-Almanya tahvil makası ise Euro'da yaşanan rahatlama doğrultusunda geriledi. Gelişmekte olan ülke tahvilleri de dün Avrupa tarafına paralel hareket etti. Para birimlerinin de değer kazanmasıyla Brezilya getirileri 2.2 baz puan, Meksika getirileri ise 1.8 puan değer kazandı. Türkiye 10 yıllık Eurobond getirileri 8.6 baz puan yükselirken 5 yıllık CDS ise 861 puan düzeyinde dünü noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.